Nerede Erzurumsporlular? Nerede Palandöken Kartalları? Hadi gençler.
Ve kulübün bugün itibariyle futbolcu, teknik heyet, Sosyal Güvenlik Kurumu, Vergi Dairesi, kredi borcu ve diğer borçlar olmak üzere toplamda altmış yedi milyon üç yüz elli üç bin yüz doksan dokuz T L borcu olduğu görülmüştür. Kulübümüzün bugün itibariyle nakit varlığı elli dört bin beş yüz on iki T L'dir. Derneğin iki Mart iki bin yirmi on yedi Haziran iki bin yirmi bir hesap dönemine ait bilanço ve gelir tablolarının onaylanmasını, bu hesap, hesap döneminde faaliyette bulunan tüm yönetim kurulu üyelerinin bu döneme ait faaliyetlerinden dolayı aklanmasını onaylarınıza arz ederiz.
Asil üyeler: Ömer Düzgün, Ahmet Dal, Yavuz Güney, Murat Urkuç, Avni Akdemir, Hayrettin Aydın, Burak Gözgeç, İdris Akdemir, Arif Armağan, Hulki Aşır, Ahmet Kaya, Kürşat Şahin, Yusuf Koç, İbrahim Kınık, Mustafa Limon, Erdem Bentoğlu, Serkan Ayranç. Denetim Kurulu Asil: Zafer Aynalı, İbrahim Küçükoğlu, Tarkan Miloğlu. Yedek üyeler: Ali Karataş, Nurullah Özçelik, Burak Hamburucu, Yusuf Çizmelioğlu, Mehmet Cinik, Muhiyettin Güngen, Mustafa Koç, Mehmet Mutlu, İsmail Hakkı Aydınlı.
Uzun yıllardır gururla, onurla yürüttüğüm yöneticilik görevlerinden sonra hepimizin malumu başkanlık sürecimiz sonrası olağan genel kurul sebebiyle kulübümüze başkan olarak hizmet etmek için yaptığımız listemizle bugün sizlerle bir aradayız.
Onursal Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey ve şehrimizin saygıdeğer büyüklerinin teveccühleriyle bu şehirde doğan, bu şehirde büyüyen ve bu şehre hizmet eden bir kardeşiniz olarak en büyük markamız Erzurumspor'a hizmet etmeye devam etmek yolunda ben ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımızla bugün huzurlarınızdayız. Daha önce çıkmış olduğum programlarda aday olmayacağımı açıklamıştım. Aday olacak arkadaşlarımızın önünü açmak için bu kararı almıştım. Ama bugün de maalesef gördüğümüz gibi başka bir listemiz, başka bir adayımız olmadı. Fiil olarak hiçbir adayımız divan başkanlığına bir liste vermedi. Geçen sezonun ortasında e, Hüseyin Başkanımızın ve arkadaşlarının e, yönetimi bıraktığında takıma sahip çıkmak için bu görevi yine sonrasında kalan yönetim kurulu arkadaşlarımıza üstlenmiştik. Şimdi de aynı sahiplenme duygusu ile bu görevi üstlenmekteyiz arkadaşlar. Değerli kamuoyu tarafından bunun böyle bilinmesini de arzu ediyorum. Mazisi şan ve şerefle dolu bu kadim şehrin hangi noktasında hangi mesleği icra edersek edelim, bu şehrin ruhuna uygun davranmak bizim önceliğimiz olmalıdır. Ruhunda şampiyonluk olan kıymetlimiz Erzurumspor'umuzu yeniden Süper Lig'e çıkartmak üzere Büyük Erzurumspor taraftarına layık bir takımla yeniden Bismillah demek üzere sizlerin desteğinize ihtiyaç duymaktayız.
Aşamasında kongre tarihini ilan ettikten sonra herkesi kulübe başkan adayı olmaya davet etti şehrimize.